Bugün amca Cumali'nin neden çukur almak istediğini, İdris Baba'yla aralarında neler yaşandığını bu videoda açıklayacağız. Aslında olay Meliha'da değil, aralarında farklı bir sıkıntı var. İlk önce Çukur'dan bir sahneyi izleyeceğiz konumuzla alakalı. Sonra konumuzu açığa kavuşturacağız. Çok önemli detaylar vereceğiz sizlere.
Bana bak lan, Halil İbrahim misin, Cumali misin, her ne senin ne mal olduğunu öğrendim. Benim babam hayatı boyunca kimseye sebepsiz yere sıkmadı. Sana sıktıysa vardır bir sebebi. Sen ölmediğine dua et. Anladığım kadarıyla senin derdin akrabaların, yeğenlerin falan filan değil. Senin derdin Çukur.
Çukur sahnesini izledik. Bu videomuzda Selim Koçovalı'yı, Cumali amca, Yamaç'ı da İdris Koçovalı olarak düşüneceğiz. Geçmişten beridir kardeşi İdris'i kıskanan ve ailesi tarafından sevilmeyen amca Cumali Koçovalı. Düşünün bakalım bu kime benziyor? Tabii ki de Selim Koçovalı'ya benziyor. Selim ailesi tarafından sevilmeyen, Yamaç Çukur'un başına geçtiği zaman Yamaç'ı kıskanan Selim ailesi tarafından sevilmediği için Çukur'u alma girişiminde bulundu. Geçmişe dönersek ailesi tarafından sevilmeyen, kardeşi İdris'i devamlı kıskanan amca Cumali sırf İdris'i kıskandığı için Çukur'u ele geçirmek istedi. Hatta son bölümlerde onları öldürmek istemiyorum, beni babalarının yerine koymalarını istiyorum dedi. Bu da aslında yaptığımız analizin kanıtı niteliğindedir. Sizce analizimiz nasıl? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. Hepsini okuyup cevaplandıracağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.